Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sık yaptığımız meme protezi ameliyatlarından bahsedeceğim. Protez tercihi çok önemli. Bakın burada bir sürü protez var. Bunların hepsini size getirdim. Çünkü YouTube'da çok fazla bilgi kirliliği var. Bundan ötürü size bugün bir bilirkişi olarak protezlerin şekilleri, yapıları, bunlardan güzelce böyle çok kafanızı karıştırmayacak şekilde bilgi vereceğim. Eğer videoya hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, kabaca iki çeşit protez var. Birincisi salin implant, yani içi izotonik dediğimiz bir maddeyle dolu, balon gibi düşünebilirsiniz bunu. Etrafı ince bir kapsülü olan ama içinde izotonik dediğimiz salinle dolu olan bir implanttır. Bu implantlar çok kolay katlanabilir ve içeride katlandığı için protezi koyduğunuz zaman göğsünüze bunlar dışarıdan belli olabilir ve aynı zamanda bunlar çok kolay bir şekilde patlayabilirler. Bu salin implantlar ilk çıkan implantlardandır fakat bunlar günümüzde artık çok fazla kullanılmamaktadır. Bunların kullanım avantajlarından biri ise sadece küçük deliklerden koyup vücut içine ve içeride izotonik vererek şişirmektir. En büyük avantajı budur. Mesela göbek deliğinden göğüs içerisinde küçücük bir delikten sokup orada şişirebiliriz ama bu implantlar dediğim gibi kolay patlayabiliyor veya dışarıdan bakıldığı zaman içeride pütür pütür yapılar görülebiliyor. Salin implantlar bu şekilde, içinde izotonik var. Diğer implantlar ise koheziv dediğimiz dışında katı bir silikon olan, içinde de jel silikonun olduğu implantlardır. Bunları kullanmamızın en büyük avantajlarından biri ise mememizin doğal şeklinde olması. Yani göğsü tuttuğumuz zaman ya da hasta göğsünü dokunduğu zaman onun aslında bir meme dokusu kıvamında olması en büyük avantajlarındandır. Bu yüzden jel silikon implantlar en sık kullanılan silikon implantlardır. Peki silikon implantları da kabaca ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Bakın, texture yani dışında pürtüklü olan implantlar ve dışında pürtüğü olmayan düz yüzeyli implantlar olarak silikon implantları da ikiye ayırabiliriz. Bunların birbirlerine avantajları var, dezavantajları var. Mesela düz yüzeyli implantlar zamanla içeride aşağı doğru biraz kayma yapacağı için genelde ilk defa meme protezi olan, toparlama değil sadece meme protezi olan hastalarda düz yüzeyli implantlar daha avantajlıdır. Çünkü düz yüzeyli implantları ilk başta koyduğunuz zaman yukarıya doğru, onlar zamanla aşağı doğru ineceği için daha doğal, daha anatomik bir forma dönerler. Bundan dolayı düz yüzeyli implantların en büyük avantajları, eğer meme protezini yukarı koyuyorsanız zamanla aşağı düşeceği için daha doğal bir görünüm sağlayabilir.
Pürtüklü implantları ise genelde revizyon ameliyatlarında kullanıyoruz veya meme toparlama protez ameliyatlarında kullanıyoruz. Çünkü memeyi toparladığımız zaman protezin aşağı doğru düşmesini istemiyoruz. O yüzden pürtüklü implantları yukarıya koyuyoruz ve bunların aşağı doğru sarkması daha zor oluyor. O yüzden mikro texture dediğimiz mikro pürtüklü implantları genelde meme toparlama ameliyatlarında veya revizyona alınan meme protezi ameliyatlarında kullanıyoruz. O yüzden bunların ikisinin avantajları da veya dezavantajları da var. Ve aynı zamanda mikro texture implantların kapsül kontraktürü yapma ihtimali de düşüktür. Kapsül kontraktürü nedir? İsterseniz bundan kısaca bahsedeyim. Kapsül kontraktürü vücudumuza meme protezi dışında herhangi bir madde koyduğumuz zaman vücudumuz onun etrafını kapatmaya çalışır. Ve onu hapsedip vücudumuzun diğer organlarına, diğer dokularına zarar vermemeye çalışır. Bu doğal bir mekanizmadır. Ama kapsül kontraktürü her maddede olabileceği gibi mesela düz yüzeyli implantlarda daha sık olmaktadır. Çünkü düz yüzeyli implantlar daha kolay hareket edebileceği için vücut bunu sürekli stabilize etmek için, sabitlemek için etrafını sürekli kavramaya çalışacaktır. Ve o yüzden düz yüzeyli implantlarda daha sık kapsül oluşur. Ama texture'lı yani mikro pürtüklü implantlar daha zor hareket edeceği için bunlarda daha az kapsül kontraktürü olur. O yüzden kapsül kontraktüründe biraz kısaca size bilgi vermeye çalıştım. Dediğim gibi kapsül kontraktür ihtimali de azaltır. Bir de meme protezlerin çok çok nadir de olsa kan kanseri yani lenfoma yapma ihtimali vardır. Bu çok nadirdir. Bunun yapma nedeni şu. Vücudumuza koyduğumuz bu yabancı cisim, aslında bu meme protezi de bir yabancı cisim. Bu yabancı cismi vücudumuz sürekli bir saldırı yapmaktadır. Yani etrafından kapsül oluşturmaktadır. Sürekli ona reaksiyon oluşturup onu eritmeye, onu yok etmeye çalışmaktadır. Bu zamanla bizim akyuvar dediğimiz hücrelerimiz artık bir süre sonra kafayı yemeye başlıyor. Yani şaşırmaya başlıyor. Ondan dolayı akyuvarlara bağlı olarak lenfoma dediğimiz kan kanseri meydana gelebilir. Ama bu demek değildir ki meme protezi, meme silikon protezi meme kanseri yapacağı anlamına gelmez. Şunu da ekstra söylemek istiyorum. Meme protezleri kesinlikle meme kanseri yapmaz. Meme protezleri çok düşük bir ihtimalle kan kanseri yapabilir. Bu da çok çok düşüktür ama bunu her hastanın bilmesi gerekmektedir. Bu şekilde yani düz yüzeyli ve pürtüklü yüzeyli protezleri görmüş oldunuz. Protezler peki bunlar kendi aralarında hangi şekillerde olabilirler? Bunları da kabaca yuvarlak şekilli veya damla şekilli protez olarak kabaca ikiye ayırabiliriz. Bakın yuvarlak şekilli yuvarlak şeklindeyken şöyle gördüğünüz gibi bakın, ama damla şekli de şu şekilde yukarıdan daha basık, daha aşağı doğru projekte şekilde görünüyor.
Fakat genelde hastalar damla şeklini, yani anatomik şekli, yani teardrop şeklini daha çok istiyor, istemektedirler. Çünkü gördüğünüz gibi daha meme formunda, daha yukarıdan aşağı doğru yükselen meme formunda. Fakat bu protezlerde de şöyle bir dezavantaj var arkadaşlar. Bunlar da zamanla aşağı doğru sarkmaktadırlar. Aşağı doğru sarkınca da bunlar mememizin en önemli kısımlarından biri olan mememizin dekoltesi. Çünkü memede en önemli şey bence dekoltedir. Çünkü tek meme dekoltenizi kıyafetinizle gösterebilirsiniz. Bikini giydiğiniz zaman ya da dekolteli bir kıyafet giydiğiniz zaman. O yüzden dekolte önemlidir. Ama damla şeklindeki implantlarda üst kısım daha basık olduğu için dekolte maalesef daha silik olur ve daha düz olur. Bu yüzden damla implantlar dekolte için tercih edilmemektedir. Aynı zamanda damla implantın da diğer dezavantajı bunlar zamanla içeride dönebilmektedir. Eğer dönerlerse bakın biri döndü biri dönmedi diyelim. Çünkü siz, siz zamanla memenizin üstüne yatacağınız için, yan yatacağınız için bunların içeride dönme ihtimali var. Kendi ekseni etrafında. Döndükleri zaman da iki meme de birbirinden farklı şekile geliyor ve bu yüzden de memelerde şekil bozukluğu olabiliyor. O yüzden damla implantının en kötü dezavantajı içeride protezlerin dönmesine bağlı olarak memelerde şekil bozukluğu. Bu yüzden ben hastalarıma damla implantı önermiyorum. Diğer meme protezi de biraz önce bahsettiğimiz gibi yuvarlak implant. Bakın yuvarlak şekilde implant. Bu implantlarda içeride dönseler de memelerde farklılık olmuyor. Çünkü dönse de yuvarlak olduğu için, aynı şekilde olacağı için yuvarlak implantlar daha güvenlidir. Ama yuvarlak implantların da ilk konulduğunda memenin üst dekoltesi çok belirgin, çok şişkindir. Bunun için bu ameliyatlarda cerrahın tercihine bağlı olarak implant biraz aşağı konulabilir ya da e, ameliyat sonrasında üstten baskı yapılarak implantların biraz daha aşağı inmesi sağlanabilir. Peki yuvarlak implantlarda kaç çeşit var şekil olarak? Mesela yuvarlak implantları da kabaca üçe ayırabiliriz. Yüksek profilli yuvarlak implant, orta profil yani moderate profilli yuvarlak implant, bir de düşük profilli yuvarlak implanttır. Bu profillerin ne gibi avantajları var, dezavantajları var? Düşük profilli yani yüksekliği, projeksiyonu daha az olan implantlar memenin içini ve yanları daha iyi doldururken meme başı daha öne doğru çıkıntılı olmaz. Yüksek profilli implantlar ise bunlar da meme başı daha öne doğru daha dik durur ama iç kısımları tam doldurmaz. Benim o yüzden tercihim genelde moderate implanttır. Bunlar hem memenin iç kısmını, dekolteyi daha güzel doldurur hem de memeyi çok projekte etmez. Çünkü meme çok önde olursa, çok projekte olursa bu sefer meme dokusu aşağı doğru kayar ve bottoming out dediğimiz problem oluşur. O yüzden En güzel benim kliniğimde hastalarıma önerdiğim moderate implanttır. Çok fazla yaptığımız meme protezlerinde genelde moderate implant kullanmaktayım. Tabii ki her hastaya göre implant seçimi farklıdır ama genelde hastalara moderate implant, yani orta projeksiyonda implant kullanmaktayım. Aynı zamanda diğer bir meme protezi de B-Lite dediğimiz protezdir. Bunlar normal protezlere göre yüzde otuz daha hafiflerdir. Mesela şu iki protezi ele alalım. Bu protez dört yüz cc dört yüz gramken bu protezin hacmi dört yüz cc fakat iki yüz seksen ya da üç yüz gram ağırlığındadır. Yani ağırlık ne kadar azsa o kadar sarkma ihtimali olacağı için bu B-Lite dediğimiz protezlerden de sizlere bahsetmek istiyorum. Bu protezler tabii ki normal protezlere göre biraz daha pahalıdır. Ve bazı isteyen hastalarımıza uygulamaktayız. Bugün size çok sık yaptığımız meme protezlerinde kullandığımız protezlerle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. Her protezin kendine göre özellikleri var. Tabii ileride protez çeşitleri, kaliteleri değişecektir ama günümüzde şu anda bu şekilde implantları kullanmaktayız. Beni YouTube kanalımdan takip ederseniz sevinirim. Sorularınız varsa aşağıdaki numaradan ulaşabilirsiniz ve sizlere hizmet vermekten mutluluk duyarım. Kendinize iyi bakın, güzellikle kalın, hoşça kalın.